30 bin yıl önce. Yakın geldi değil mi? Tabii. Hatta bundan 4000 yıl önce bile Wrangel adasında yaşayan mamutlar vardı. Piramitler varken. Kuzeydoğu Sibirya'sında, yani bugünkü Rusya'nın kuzeyinde son buzul çağlarındayız. Yünlü gergedanlar, kocaman kocaman kurtlar, similodonlar ve inatçı yırtıcıların olduğu sıkıntılı bir ortam. Annen bu ortamın içinde belalı bir hatun. Onun içinde de sen varsın. Tam 22 aydır içeridesin. Müebbetten hallice bir gebelik gırgırı söz konusu. Ama iyi tarafı şu ki içerisi yayla kadar. At koştursan okey yani. Vakit geliyor ve doğuyorsun. Doğar doğmaz kantarda yazan miktar 100 kilo. Gerçek bir hayvanoğlu hayvanlık mevcut desem yeridir. Mamutlarda annelik meselesi biraz enteresandır. Enteresan derken şundan bahsediyorum. Anneler bir grup oluşturur ve yavrularını hep birlikte büyütürler. Yavrular yırtıcılardan birlikte korunur, sütle doyurma işi birlikte yapılır, ot toplama işleri vesaireler birlikte yapılır. Öyle komün bir sistem. Yani senin keyfin gıcır. Bütün gün el ense anne sütü içip anne kucağında uyuyup anne korumasıyla günlerini gün ediyorsun. 2 yaşına kadar hayat bu şekilde geçip gidiyor. Çünkü bu yaşa kadar hala bebek sayılırsın ve hiçbir şey bilmiyorsun. 2 yaşına geldiğinde yavaştan diğer mamutlarla oyun oynamaya, otların tadına alışmaya ve sürüye ayak uydurmaya başlıyorsun. Bu dönemde annen olmuş bu çocuk kanısına varıp seni yavaştan eğitimlere alıyor. Çünkü her bebe gibi eğitilmesi gereken bir soytarısın. Annenden alacağın eğitim sürüyle nasıl hareket edilir, bitki ve su kaynakları nelerdir, tehlike anında neler yapılır, diğer mamutlarla iletişim nasıl kurulur, göç yasaları nelerdir, fiziksel güç ve koordinasyonu bu soytarı bedenle nasıl sağlarsın gibi gibi konular. Bulunduğun sürüde 7 kişi var. Tam bir çekirdek ailesin desek yanlış olmaz. Çekirdek diyorum çünkü bazı aileler 15 ila 30 bireye kadar çıkabilir. Ve aynı orkalarda olduğu gibi sizin türünüzde de her sürüde bir dişi lider bulunur. Neden dişi diyecek olursan da hem bilgelik dişidedir hem de erkek mamutlar yeterince büyüdükten sonra sürüyü terk ederler. Fark ettiysen zaten baban sen doğmadan süt almaya gitmişti. Bu liderin adına gavurlar matriark demiş. Şanslısın ki sizin matriarkınız annen. Annen yani matriarkın görevi yön bulma ve göçü yönetme, nerede su var, nerede taze otlar çıkar, tehlikeleri sezme, toplumsal düzeni sağlama, yavruları koruma ve kriz yönetimi. Kriz yönetiminden kasıt kuraklık, yiyecek kıtlığı gibi durumlarda gerekenin yapılması. Günlerden bir gün sen hortumunla sağa sola su fışkırtıp oyununa bakarken sürünün sizden çok uzaklaşmış olduğunu fark ediyorsun. Bu fark edişin beraberinde bir tırsışla geliyor. Dolayısıyla ivedilikle sürünün geri kalanını aramaya ve hortumunuzla trompet sesi çıkarmaya başlıyorsunuz. Evet, trompet sesi. Kükreme desen değil, miyavlama hiç değil, havlama belki ama gavurlar buna trumpeting demiş. Trumpetinginizi yapıyorsunuz ama ailenize seslenirken bir taraftan da etraftaki yırtıcıların dikkatini çekmeye başlıyorsunuz. Arayışlarla ve bağırışmalarla geçen dakikaların ardından iki kendini bilmez ikiz dingil, Similodon videosundaki ikiz dingillere benziyor da neyse, sizi sıkıştırmaya başlıyorlar. Lan daha büyümeden güme mi gideceğiz? Gittikçe de yaklaşıyorlar. Onlar tam hamle yapacakken bir anda müthiş bir trompet sesiyle ortalık inliyor ve dingiller irkiliyor.
Kafanızı sese çevirdiğinizde matriark olan annenin size doğru koştuğunu görüyorsunuz. Dişlerini savurduğu gibi dingillerin birini bir yana, birini öteki yana gönderiveriyor. Kral Hatun vesselam. Zaman ot kemirmekle, oyunlarla, bir oraya bir buraya koşturmakla geçiyor ve 10 yaşına geliyorsun. Artık bebelik dönemlerin sona erdi. Ergenliğe vardın. Gel zaman git zaman buz devrinin geçiş döneminde olduğunuzdan dolayı bulunduğunuz yerde otlar ve su kaynakları epey azaldı. Dolayısıyla annen göç etmeniz gerektiğini düşünüyor. Siz de pılınızı pırtınızı toplayıp uzun, çetrefilli bir yola çıkıyorsunuz. Dere tepe düz giderken annen bir tehlike seziyor. Hemen seni ve diğer çocukları saldırganlardan korumak için çemberin arasına alıyor. Mamutlarda koruma içgüdüsü aşırı kuvvetlidir. En ufak olayda hemen çocukları halka içine alarak mızrak gibi dişlerini dışarı savurur ve 300 Spartalı'daki falanks duruşunu sergilerler. Bu onlara maksimum savunma verirken hortumlarıyla çıkardıkları trompet sesi de avcılara karşı maksimum caydırıcılık sağlar. Kim bu 120 desibel bağıran koca mızrak havuzuna kafa atmak ister ki? 120 desibel de öyle az buz değil yani. Yakından dinlenen bir jet motorunun sesi de bu kadar işte. Her neyse, bu şekilde biraz bekledikten sonra onu görüyorsunuz. Bir Arctodus yani kısa yüzlü ayı koşarak üzerinize geliyor. Tüm aile büyüklerin can havliyle seni ve diğerlerini korumanın endişesine düşmüş. Amcan bu ayıyla savaşmaya başlıyor. Ayıyla savaşırken de annen onu orada bırakıp devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Haksız değil çünkü bunca ses, bunca hareketlilik çevre avcıların da dikkatini çekiyor ve annen bunun farkında. Çaresiz bir şekilde ağlayarak amcanı orada terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Adamcağız seni korumak için dev ayıya yem oluyor. Aradan 3 ay geçiyor ve göç tamamlanıyor. Sonunda böyle bir mekana çöküyorsunuz. Taze otların ve dondurucu soğukların olduğu bereketli topraklar. Hadi yine iyisin. Terk ettiğiniz amcan sayesinde kondun güzel mekana. Ama belki savaşı kazanmıştır, bilemeyiz. Bu alanlarda yaşayarak 20 yaşına geliyorsun. Boyun uzuyor, hortumun güçleniyor. Ve Prime dönemine resmen giriş yapıyorsun. Suratındaki trompetle ortalıkta serenatlar yapıp Sibirya'daki tüm dilberleri ziyaret etmeden önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel sana Prime dönemindeki özelliklerinden bahsedeyim. Boy 4,5 metre. Sıradan bir filin yanında böyle gözüküyorsun. Kilo desen 10 ton. Ortalama bir T-Rex'in 9 ton olduğunu düşünecek olursak T-Rex'lerden bile daha ağırsın. Dişlerin kökten uca 3 metre kadar var. Yani şu çizimlerde ufak göründüğüne bakma, harbi hayvani. 1,5 tane Michael Jordan'ı üst üste koyunca senin dişin kadar ediyor. Yani bu diş savaşmak için aşırı ideal bir silah. Madem bu kadar büyük bir cüssesi, bu kadar ağır bir gövdesi, kocaman silahları olan, otla beslenen, yani her yerde yemek bulabilen bir türün nesli nasıl oldu da tükendi diyecek olabilirsin. Sebebi iklim değişikliği dolayısıyla buzulların erimesi ve şu arkadaşların av meselesini bir tık abartması. Her neyse, özellikler bu kadardı. Şimdi gel maceramıza dönelim. Belli bir yaşa gelen erkek mamutların sürüyü terk ettiğini söylemiştik. Sebeplerine gelecek olursak 1. Tek yaşamaya daha okeysin. 2. Hatunlar.
Türünün devamlılığını sağlamak için Sibirya'yı diyar diyar gezmeye başladın. Fakat bulduğun dişiler sen henüz yeterince gelişmediğin için seni kabul etmiyorlar. 25 yaşındaki bir mamut 5 yıldır prime dönemini tecrübe ettiği için gacılar daha tecrübeli ve daha güçlü olan lavuklara yöneliyorlar. Gel zaman git zaman sen aşk arayışındayken bu Sibirya dilberine denk geliyorsun. Öyle ki bir anda bu hanımefendiye bağlanıveriyorsun. Aynı bu ikilinin aşkı gibi aranızda bir elektrik var. Ama lavuklar durur mu? Durmaz. İçlerinden biri hemen intikal ediyor ve bu dişi için seninle kavgaya başlıyor. Saatlerce süren kavganın ardından yenik düşüyorsun. O tam son darbeyi indirecekken hatun bir anda 3 metrelik dişini lavuğun kafasına indiriveriyor. Ve işte yeni bir hanımın oldu. Geleceğin matriarkı resmen. Türün devamlılığı için gereken işlemler sağlanıyor ve şimdi bebek yolda. Bebek doğana kadar hanımını dış etkenlerden koruyup onunla birlikte takılıyorsun. Ve hatta hanımına özel otlar toplayıp beslenmesi için ona götürüyorsun. Çünkü abi aşk bu, sevmişsin bir kere, ne yapalım. Aradan 22 ay geçiyor ve sonunda o geliyor. Mahmut. Normalde diğer mamutlar çocuklarının doğumunu beklemeden oradan uzaklaşır. Ama sen babanın yaşattığı durumu Mahmut'a yaşatmak istemiyorsun ve güzel bir aile kuruyorsun. Yaklaşık 50 yıl sürecek olan bir aile saadeti başlıyor. Bu saadet siz mamutların eğer dış etkenler olmasaydı şu anda bile aramızda dolaşıp en kıyak otçullardan biri olacağınıza kanıt olurdu.